Haydi bakalım. Şimdi ikinci ünitemiz rehberliğe girişin ikinci bölümü olan rehberliğin modelleriyle işimize devam edelim. Hocam bizim bu modellerimizi kendi içerisinde biz ikiye ayıracağız. Bizim bir tarihi modellerimiz olacak içerisinde, bir de örgütsel modellerimiz olacaktır içerisinde. Şimdi tarihi modellerimiz neymiş? Parsonian modelimiz olacak, klinik modelimiz olacak, eğitimle kaynaşmış, diğer adıyla tamamlayıcı modelimiz olacak, karar vermeye yardımcı, geleneksel ve gelişimsel modelimiz olacak içerisinde diyebiliriz hocam. Peki örgütsel modellerimiz nedir bizim? Merkezileşmiş, uzmanlaşmış, merkezileşmemiş, uzmanlaşmamış modelimiz. Bakın bunları ÖSYM daha seçeneklere koymadı. Ama ola ki gelir diye şöyle bir yorumlama yapayım hocam. Merkezileşmiş, uzmanlaşmış diyoruz ya. Merkezde uzmanların olduğu, yani danışmanların olduğu, problemli bireylere psikolojik danışma veren modelimiz bizim merkezileşmiş, uzmanlaşmış örgütsel modelimiz. Merkezileşmemiş, uzmanlaşmamış diyoruz ya. Nedir? Merkezde biri yok. Hizmetleri öğretmenler yürütüyor ve tüm öğrencilere bilgi toplama yayma hizmeti veriyorlar. Burada öğrenci istediği öğretmenden yardım alabilir, istediği öğretmeni seçebiliyor. Peki şimdi bizim dile getireceğimiz tarihi modellerimizin içerisinde Parsonian model. Hocam bu model ilk rehberlik modelidir. Mesleki yöneltmeler yapan ve seçimleri uzmanların yaptığı modellerimizin içerisindedir. Hocam toplumun ihtiyacı olan alanları seçen ve seçim yaparken psikolojik özellikleri önemsemeyen bir modelimizdir bizim. Mesela nedir? Toplumda en çok nerede açık var? Sağlık sektöründe. Sen hemşire olacaksın, sen doktor olacaksın, sen fizyoterapist olacaksın, sen difüzyonist olacaksın. Ama ben istemiyorum. Sormadım ki. Psikolojik özelliklere bakmaz. Duygusal boyutu ikinci plana atan modellerimizin içerisindedir. Çünkü sonucunda iş var. Senin sevip sevmemen önemli değil. Önemli olan istihdam. Ve üç aşamada seçim yapıyorlar. Bireyin özelliklerini alıyorlar. Mesleklerin özelliklerini alıyorlar. Bireyin özellikleriyle mesleklerin özelliklerinin örtüşmesine bakıyorlar. Eşleştirme ve yöneltme yapıyorlar. Bireyin özellikleri alınırken geçerli ve güvenilir ölçme araçları kullanılıyor. Hocam bizim bu Parsonian modelimiz günümüzde birebir işkur gibi çalışan bir modelimizdir. İş meslek danışmanlarımız vardır bizim. Bireylerin özelliklerini çıkarır. Mesleklerin özellikleriyle eşleştirip sana öyle bir seçim yapan bir anlayış benimseyeceklerdir diyebiliriz hocam. Peki gelelim bir diğer modelimize. Hocam klinik modelimiz. Psikolojik problemi olan bireylere uzmanların hizmet verdiği ve eğitim öğretimden ayrı kurumlarda verilen. Hocam nedir? Bireye teşhis koyan modellerimizin içerisinde. Hocam teşhisi de İleri düzey ölçüm araçlarıyla koyacaklardır diyebiliriz. Ve ne diyor bize? Hocam nedir? Bunlar güvenilir teşhisler koyabilmek için nedir? Bunlar ölçme araçları geliştiriyorlar. Daha iyi teşhis koyalım. Bireye teşhis koyuyorlar ve psikolojik danışma yapıyorlar hocam. Peki psikolojik danışma yaptıktan sonra bireylerin takibini sağlıyorlar. Problem devam ediyor mu etmiyor mu? Yalnız hangi seansta kime ne yaptığımı bilmem lazım takip için. Bu yüzden bunlar bir sistem geliştiriyor. Toplu dosya sistemi, gelişim dosyası. Günümüzde de kullanıyoruz hocam. Günümüzün en belirgin katkılarıdır. Bir çocuk ilkokula başlar, ta ki lise sona kadar dosyası açılır ve o dosya o çocuğun peşinden devam eder gelir. Bütün özellikler de bu dosyanın içerisine kaydedilir. İşte klinik model bulmuştur. Ve bu model ne diyor bize? Biz ne kadar eğitim kurumlarından ayrı da olsak, bireylerin psikolojik problemlerini çözdüğümüz zaman eğitim öğretimdeki başarısını da arttırırız. Bu yüzden eğitime yardımcı olan modellerimizin içerisindedir. Günümüzde de neye benzetiliyor hocam bu özellik etmen, özellik faktör dediğimiz modelimiz RAM'lara, rehberlik araştırma merkezlerine benzetiliyor. Niye? Hocam orada psikolojik danışma yapılır. Rehberlik araştırma merkezlerinde teşhis konulabilir. Ölçme araçları geliştirilebilir. Benzetilme olarak rehberlik araştırma merkezlerine benzetilen bir alanımızdır bizim klinik modelimiz. Teşhistir buranın anahtar kodlaması. Peki eğitimle kaynaşmış modelimiz. Bunlar diyor ki rehberlikle eğitim özdeştir. Rehberlik ders gibi anlatılmalıdır. Bu yüzden rehberlik ders saatini bulmuşlardır. Çarşamba günleri son saat. Hani sos oynuyoruz, bulmaca çözüyoruz, dedikodu yapıyoruz ya. Hoca boşuz gidelim deyip de gönderilmediğimiz saat. İşte o saati bu model bulmuştur hocam. Ve diyor ki o saatte başımıza bir uzman gelecek. Danışman gelecek, toplumsal sorunları anlatacak. Ve bireylere bu sorunların çözüm becerilerini kazandıracak. Bireylere problem çözme becerilerini kazandırıyorlar ve bireyi sosyal yaşama hazırlıyorlar. Mesela hocam, iş görüşmesi, bir mülakat nasıl yapılır? Bak bunu öğretiyor sana. Kadına şiddet nedir, nasıl çözülmelidir? Trafik terörü nedir, nasıl çözülmelidir? Bunu öğretir ve bireyi adam eden, işin aslı sosyal yaşama hazırlayan bir modelimizdir bizim eğitimle kaynaşmış modelimiz. Şimdi gelelim karar vermeye yardımcıya. Hocam adı üstünde karar problemi yaşayan bireylere hizmetler vereceğiz. Sorun olduğu için karar sorunu uzmanlar hizmetler verecek. Karar teknikleri ders gibi anlatılacak ve seçimi bireye bırakacak bir modelimizdir bizim karar vermeye yardımcı modelimiz. Şimdi bu bizim ilk dört modelimizdi. Günümüzde bizim kıyaslamamız gereken modellerimizin içerisinde geleneksel ve gelişimsel modellerimiz var, anlatacağız. Şimdi diyor ki bize geleneksel rehberlik modeli. Temelinde hümanizm, Maslow ve Rogers vardır. Bu model her alanda hizmet verir. Sağlık, spor, nedir, sosyal yardım. Sistemsizdir. Belirli bir planı programı yoktur hocam. Yapılandırılmamıştır yani. Profesyonel bir müdahale anlayışı. Hocam müdahale diyoruz ya, anlık tepkileri vardır. Kriz yönelimlidir yani, tepkiseldir. Kendini geliştirmez. Var olanı koruyan, sürdüren bir modelimizdir.
Bilgi verme odaklı ve uzman merkezli bir modelimizdir bizim. Çünkü hizmetleri sunan kişi uzman, psikolojik danışmandır. Görev yönelimidir. Herkes görevini yapacak. Görev rol ayrılığı, kimse kimsenin işine karışmayacak. Sadece lise kademesindeki bireylere hizmet verilecek. Ve problemli bireylere hizmetler vereceğiz. Amacımız da ne? Kendini gerçekleştirmek. Diğer tabiriyle tam verimliliği sağlayacağız. Şimdi karşılaştıracağım bunları da. Şimdi ne diyelim? Bizim bir de gelişimsel anlayışımız var. Şu an Türkiye'de kullanılan rehberlik modelimizdir bizim. Ne diyoruz? Hocam temelinde gelişim kuramları yer alır. Freud, Adler, Piaget, Jung gibi isimlerimiz vardır hocam. Ve sadece eğitim sektöründe hizmet verirler. Hatırla gelenekseli neydi? Her alanda hizmet veriyordu. Burası sadece eğitim sektöründe hizmet verecek. Amacı da bireylere gelişim dönemi görevlerini kazandırmak. Eğitim öğretimle iç içe, yapılandırılmış sistemli yani planlı programla ilerliyorlar hocam. Günümüzde bir program yapılıyor, anlatacağız. Kapsamlı gelişimsel rehberlik programını yapıyorlar. Öğrencilere gelişim görevini kazandırmak için. Ve profesyonel bir şekilde hizmet. Yani sürekli senin yanındalar hocam. Peki önleyici tarzda çalışıyorlar. Kendilerini geliştirip değiştiriyorlar hocam. Hedefleri var. Gelişim dönemi görevlerini kazandıracaklar. İşbirliğiyle herkes senin yanında. Tüm kademelerde yanında ve her bireye yönelik. Öğretmeni ve öğrenciyi merkeze alıyorlar. Hatırla, geleneksel model uzman merkezliydi. Ama gelişimsel rehberlik modeli hizmetleri sunan kişi öğretmen olduğu için, günümüzde her öğretmen bir rehber olduğu için öğretmen merkezi. Öğrenciye göre sunduğumuz için öğrenci merkezlidir. Yani merkezinde hem öğretmen hem de öğrenci vardır hocam. Nihai amacımız da bizim yaşam kariyeri gelişimimizi sağlamaktır. Yani hocam adım adım planlı programlı bir insanın kendini gerçekleştirmesini sağlar bizim gelişimsel anlayışımız diyebiliriz hocam. Şimdi bakın, geleneksel ve gelişimsel model diyoruz değil mi? Öğrencinin kendini gerçekleştirmesi gelenekselin amacı. Hocam yaşam kariyeri gelişimini sağlamak gelişimselin nihai amacı. Psikolojik danışma kuramlarını temel alan geleneksel modelimiz hocam. Gelişim kuramlarını temel alan gelişimsel modelimizdir. Peki hocam psikolojik danışmanın pozisyonuna uzman merkezli olan nedir ki geleneksel anlayışımızdır. Rehberlik programı gelişim görevlerini kazandıran gelişimsel modelimizdir. Tepkisel, anlık çalışan nedir hocam? Geleneksel. Ama önleyici, öngörüsel çalışan gelişimselimizdir bizim hocam. Öğrenci servisleri, daha doğrusu öğrenci içerik hizmetleri içerisinde çeşitli servislerle yapılandırılan geleneksel. Hocam içerik, örgütsel yapı, kaynaklar gibi eğitimi tamamlayan nedir? Gelişimsel anlayışımızdır bizim.
Peki eğitim, sağlık, sosyal yardım, endüstri gibi birçok alanda sunulabilir. Ama sadece eğitimde verilen gelişimseldir. Lise öğrencilerine hizmet veren geleneksel, hocam bütün kademelerde hizmet veren nedir? Gelişimseldir. Bireysel ve grupla danışmalar yapar. Danışma var merkezinde. Nedir hocam? Geleneksel. Ama sınıf rehberliği, hocam koordinasyon, konsültasyon, akran yardımcılıkları yürüten, yani günümüzde uygulanan sistemimiz bu, gelişimsel. Psikolojik danışman hizmetleri yürütüyor. Hocam geleneksel. Hocam öğretmen, öğrenci, veli, çeşitli uzmanlar, psikolojik danışmanlar hizmetleri yürütebiliyorsa gelişimsel anlayışımız. Peki problemli öğrencilere hizmet veren geleneksel, hocam bütün öğrencilerimize hizmet veren gelişimsel anlayışımızdır bizim diyebiliriz hocam. Ve ne diyoruz? Geleneksel modelin nihai amacı kendini gerçekleştirmek. Hocam bu kendini gerçekleştirme deyince bizim aklımıza Maslow gelir. Maslow'un da ihtiyaçları hiyerarşisinden bahsedilir. Şöyle kısaca anımsatmak istiyorum hocam ben burayı. Diyor ki bizim Maslow bize, her insan doğuştan iyidir. Ve her insan doğuştan kendini gerçekleştirme potansiyeline neymiş? Sahiptir. Yeter ki bizim ihtiyaçlarımız karşılansın. Hangi ihtiyaçlarımızdan bahsediyor Maslow bize? Hocam ne diyoruz? Fizyolojik ihtiyaçlarımız vardır işin içerisinde. Peki sadece fizyolojik mi? Hayır hocam. Ne ihtiyacımız var? Güvenlik ihtiyaçlarımız var içerisinde. Sadece güvenlik de değil hocam. Sevgi, ait olma ihtiyaçlarımızdan bahseder bize. Sadece bu da değil, statü, saygı ihtiyacımızdan bahsediyorlar bize. Tabii sonradan eklenmiştir hocam. Bilme anlama ihtiyaçlarımız vardır içerisinde. Estetik ihtiyaçlarımız vardır içerisinde. En son ne gelecekmiş? Kendini gerçekleştirme ihtiyacımız vardır içerisinde diyebiliriz hocam. Yeme, içme, uyuma gibi bedene yönelik ihtiyaçlarımız bizim neydi? Fizyolojik. Peki şunu söyleyelim hocam. Ne diyoruz? Aynı zamanda bizim nedir hocam? Korunma, barınma, iş bulma gibi ihtiyaçlarımız neyin içerisinde? Güvenlik, sağlık gibi. Bağlanma ihtiyacımız, kendimizi bir yere ait hissetmemiz, sevgi ait olma, konum elde edebilmek, tanınır olmak, başarılı olmak, bunlar bizim statü saygı ihtiyacımızın içerisindedir. Kendimizi geliştirmek için yeni şeyler öğrenmemiz bizim bilme anlamadır. Hocam ne diyoruz? Kendimizi iyi hissettiğimiz, rahat hissettiğimiz etkinliklerimiz bizim neyin içerisindeymiş? Hocam estetik, hobilerimiz gibidir bunlar bizim. Peki hocam bir insanın üretken olabilmesinden bahsediyoruz. Bunlar da bizim neyimizin içerisinde yer alacakmış? Bunlar da bizim hocam ne diyoruz? Kendini gerçekleştirme ihtiyacımızdır diyebiliriz hocam.
Maslow ne diyor bize biliyor musunuz? Bir insanın hocam şuradaki dört ihtiyacı, fizyolojik güvenlik, sevgi ve statü, saygı. Hocam bunlar yaşamak için gerekli olan alt düzey ihtiyaçlarımızın içerisindedir. Peki hocam neymiş? Kendini gerçekleştirme, bilme, anlama. Hocam bunlar bizim üst düzey ihtiyaçlarımızın içerisindedir. Bunlar olmadan da yaşayabilirsin der bize Maslow. Ve hocam hiyerarşi evrenseldir. Hocam ihtiyaçlar sırayla karşılanıyor. Fizyolojiden kendini gerçekleştirmeye doğru. Diyor ki Maslow bize, ihtiyaçlar sırayla ama kısmen karşılanır. <coughs> Bir insanın fizyolojik ihtiyaçlarını bitirme gibi bir ihtimali yok. Bu yüzden kısmen karşılayacak, sonra güvenliğe geçecek. Ve neymiş? Bazı durumlarda üstteki ihtiyaç alttan önce gelebilir. Nasıl yani? Bir mankenin güzel görünebilmek için diyet yapması. Hocam estetik ihtiyacı için aç kalıyor ya. Fizyolojiden ödün veriyor hocam. Mesela atanabilmen için gece gündüz uyumuyorsun hocam. Atanmak senin geleceğini garanti altına alman güvenlik ihtiyacı. Gece gündüz uyumaman hocam fizyolojiden ödün veriyorsun. Nedir hocam? Demek ki güvenlik fizyolojiden önce gelebiliyor. Ama bazı durumlarda sürekli olan bir durumumuz bizim değildir. Ve hocam bizim kendini gerçekleştirmiş bireylerimizin bir takım özellikleri vardır. Hocam yeryüzünde ne kadar iyi şey varsa bundan bahsediliyor. Kendini gerçekleştirmiş bireylerimiz için. Şimdi bu bizim geleneksel anlayışımız. Bir de bizim hocam gelişimsel modelimizin nihai amacı. Yaşam kariyeri gelişimimiz vardır. Bir insanın yaşam kariyerini güçlendirebilmemiz için bizim hocam nedir? Bir program yapıyoruz. Gelişim dönemi görevlerini kazansınlar diye bir program yapıyoruz. Programın adı Kapsamlı Gelişimsel Rehberlik Programı'dır. Şimdi bir özelliklerine bir bakalım. Sonra toplu bir şekilde örneklendirelim. Hocam bu bizim kapsamlı PDR programımız. Gelişimsel modele dayanan programlarımızın içerisindedir. Gelişimsel modele dayanır. Peki neymiş? 2006'dan sonra Türkiye'de uygulanmış ve Türk yapımı bir programımızdır bizim hocam. Okul rehberlik programı değil, bunun bir parçasıdır. Bak bu ne demek istiyor bize biliyor musunuz? Her okulun bir rehberlik programı vardır. Her okulun rehberlik programı da birbirinden farklıdır. Mesela şu programımız bizim okul rehberlik programımız olsun mesela. Hocam biz bir yıl içerisinde mesela ilköğretim ikinci kademe 5, 6, 7, 8'leri okutuyoruz. Öğrencilerimize yapacağımız 400 tane etkinliğimiz olsun rehberlik programımızda. Aynı okulda çalışalım. Ben tek rehber öğretmen olayım. 2000 öğrencimiz olsun mesela. Hocam 2000 öğrenciye 400 etkinliği tek başıma nasıl yapacağım? Ben de ne yapıyorum? Bu okul rehberlik programını başlıyorum parçalamaya hocam. Nedir? İlköğretim ikinci kademeydi ya. 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf ve 8. sınıflara uygun olan etkinlikleri ayrı yerlere yazıyorum.
Ana programı parçalıyorum yani. Bak yeni programlar oluşturdum. Oluşturduğum bu programlar benim kapsamlı PDR programı. Aslında hocam bu kapsamlı PDR okul rehberlik programının parçası. Peki tamamı değil parçasıymış hocam. Kim hazırlıyor? Psikolojik danışman. Kim değişiklik yapabilir? Gene ben değişiklik yapabilirim hocam. Öğrencilerimizin gelişim düzeyleri ve ihtiyaçlarına göre hazırlıyorum. Hocam şimdi ihtiyaçlar diyoruz ya. Bir program hazırlanırken bireylerin ihtiyacı alınır, toplumun ihtiyacı alınır, yaşanılan bölge, doğa, çevrenin ihtiyaçları alınır ve hangi konuları öğreteceğiz? Bunların ihtiyacı alınır. O zaman ben şöyle yorumlar yapabilirim. Kapsamlı PDR programı hazırlanırken ailelerin görüş ve beklentilerine bakılır. Evet, aile toplumun bir parçasıdır, bakılır. Yaşanılan bölgenin sosyoekonomik koşullarına bakılır. Evet bakılır çünkü çevre, değil mi? Bireyin ihtiyaçlarına bakılır. Bakılır hocam. Peki hocam kapsamlı PDR programı. Sınıf rehber öğretmenleri yürütür. Hocam bu sınıf rehberlik programıdır zaten. O çarşamba günü son saatin programlarıdır. Sınıf öğretmeni yapar etkinlikleri. Kim hazırlıyordu programı? Okul rehber öğretmeni. Yürüten kim? Sınıf rehber öğretmeni. Peki hocam sınıf rehber öğretmenlerin uygulamada yönergelerle neymiş? Sınırlı. Niye? Çünkü ben mesela siz 5. sınıfın sınıf rehber öğretmenisiniz. Programı verdim size. Gidin hocam anlatın dedim. Hocam değişiklik yapamıyorsun ki, ekleme çıkarma yapamıyorsun ki. Bu yüzden yönergeyle sınırlı kaldı. Peki yine de işbirliği yapıyoruz sizlerle. Ve bütün öğrencilerimize ulaşıyoruz. Hocam nedir? Gelişim görevlerini kazandırdığımız için öğrencilerimizi geliştiriyoruz. Ve hizmetleri zamanında yaparsak ilerideki problemleri engelliyoruz ki önleyici bir hizmet yapıyoruz hocam. Sınıfa yönelik etkinlikler yaptık. Bu yüzden hocam grup rehberliğiyle hizmetlerimizi sunduk. Hocam mesela 6. sınıflara düzenli çalışma tekniklerini anlattık. Öğrensinler diye. Bu yüzden öğrenme odaklıdır. Ama şu maddeye dikkat edin. Hocam yaşamın her döneminde sunulmaz. Yani zaman çizelgesiyle sınırlıdır. Bu ne demek biliyor musunuz? Bizim kapsamlı PDR programımız belirli bir nedir hocam kademede yürütülür. Okul öncesinden lise sona kadar sunulur. Üniversitelerde yoktur kapsamlı PDR. Peki ama gelişimsel model her kademede sunulur hocam. Ardışık esnekmiş. Bak 5, 6, 7, 8 diye gidiyor ardışık. Hocam değişiklikler yapılabiliyordu hatırlarsanız. Kim değiştiriyordu? Rehber öğretmenimiz değiştirebiliyordu hatırlarsanız hocam. Bu yüzden nedir? Esnekliğimiz de vardır içerisinde. Peki ne diyoruz? Hocam etkinlikler kademelere göre değişir. Çünkü ilkokul, ortaokul, lise diyorsun mesela. Çocukların gelişim düzeyleri değişiyor. Ama başarıya göre değişmez. Bu ne demek? Bir sınıfınız var 8A, zehir gibi. Çok başarılılar. Bir sınıfınız var 8C, çocuklar çok başarılı.
8A'ya başka, 8C'ye başka program hazırlanmaz. Bütün 8'lerin programı kendi içinde aynıdır hocam. Başarı programdaki etkinlikleri değiştiren bir faktör değildir hocam. Peki uzmanlık gereken konularımızı bizim kim yürütecekmiş? Psikolojik danışman sunar. Mesela 8A'da sınav kaygısı oluştu. Uzman gelecek, kaygı kontrol tekniklerini anlatacaktır diyebiliriz hocam. Peki rehber öğretmenin rolü görevi değil, içerik önemlidir. Yani programda hocam rehber öğretmen nöbet tutmaz, gözetmen olmaz, bu bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren öğrenciye ne kazandırdığımız hocam. Peki bunlar bizim kapsamlı PDR'imizin genel özellikleri. Hangisi kapsamlı PDR için doğrudur ya da yanlıştır şeklinde sorular gelecek karşınıza, dikkat etmenizi isterim. Şimdi bizim bu kapsamlı PDR'yi hazırlar ve yürütürken kullandığımız bir takım da ögelerimiz varmış hocam. Rehberlik müfredatı, bireysel planlama, sistem desteği ve neyden bahsediyoruz? Müdahale hizmetlerimiz. Hocam 4 tane ögeden bahsediyoruz. Sunulacak etkinliklerimiz bizim. 5'lere ne yapılır? 6'lara ne yapılmalıdır? Bunlar bizim rehberlik müfredatımızdır. Bireyin ilgi istek ihtiyacına göre hizmet vermemiz, mesela çocuğun seçimlerine yardımcı olmamız bireysel planlamanın içerisindedir. İşbirliği yapmamız, kendimizi geliştirmek için hizmet içi eğitimlere katılmamız mesela, bunlar bizim sistem desteğimizin içerisindedir. Hocam müdahale diyoruz. Sorun yaşayan öğrencilere yardımcı olmamız. Bir öğrencimiz istismara uğradı mesela. Buna yardımcı olacağız. Bu bizim müdahale hizmetlerimizin içerisindedir diyebiliriz hocam. Peki şimdi yeni eklenen ögelerimizin içerisinde. Hocam kapsamlı PDR'de bizim 3 tane temel yeterlilik alanımızdan bahsediyoruz. Sorularda da yeni yeni gelmeye başladı karşımıza. Bunlar nelerdir? Biraz da bunlardan bahsedeyim sizlere. Hocam diyor ki bize kapsamlı PDR'nin bu temelleri içerisinde mesela iyileştirici hizmetler dediğimiz bizim hizmetlerimiz eklendi mesela. Ya da nedir hocam? Gelişimsel, geliştirici ve ne diyorlar bize hocam? Önleyici dediğimiz bizim hizmetlerimiz eklendi mesela. Peki aynı zamanda neyden bahsediyoruz? Hocam destek hizmetleri denilen hizmetlerimiz eklendi mesela hocam. Şimdi bakın, iyileştirici hizmet deyince neyi iyileştirirsin? Bir sorun vardır hocam. Sorunu iyileştirmek için yürütülen hizmetlerimizin içerisindedir. Bak bu da zaten bizim müdahale hizmetlerimizin içerisinde. Hocam geliştirici ve önleyici diyoruz. Bir çocuğun gelişimi için etkinlikler yapacağız. Ve hocam çocuğa özgü hizmetler vereceğiz. Bak bu bizim rehberlik müfredatımız. Aynı zamanda neyimizin içerisindeymiş? Bireysel planlamamızın içerisindedir. Hocam destek hizmetleri, kendimizi geliştireceğiz bu sefer değil mi? İşbirliği yapacağız. Bu da bizim sistem desteği ögemizin içerisinde yer alacak bir temelimizdir bizim diyebiliriz hocam. Şöyle geliyor soruları genelde. Hangisi gelişimsel ve önleyici hizmetlerin içerisinde yer alacak bir ifademizdir diyebiliriz hocam.
Ya da hangisi destek hizmetler kapsamında değerlendirilir? Hangisi iyileştirici hizmet kapsamında değerlendirilir? Bir sorun yaşayan çocuk vardır mesela. Sorun yaşayan çocuğa bizim yardımcı olmamız nedir? İyileştirici hizmetlerimizin kapsamında değerlendirilecek bilgilerimizin içerisindedir diyebiliriz hocam. Peki şimdi burası bizim hocam ikinci ünitemizdi. Rehberliğe girişten bahsettik. Bir sonraki videomuzda ise üçüncü ünitemiz rehberlik hizmet türlerinden bahsetmeye çalışacağız diyebiliriz hocam.